Gölgelerin ardında bekleme artık. Işık seni çağırır. Duyulur bir fırsıltı. Her adım bir meydan okuma. Her nefes bir adım ileriye. Korkma görünmekten, korkma parlamaktan. Yıldızlar da böyle doğar karanlıktan. Sesin yankılansın dağların ötesine. Cesaretin dokunsun kalplere sessizce. Bırak rüzgar taşısın ismini. Zaman yazsın senin hikayeni. Ön plana çık, parılda. Çünkü bu dünya senin sahnen aslında. Her göz sana döner. Her kulak seni duyar. Sen anlat ki dünya yeniden doğsun. Ön plana çık, bırak izi kalsın. Hayat en çok yaşayanların olsun.
Alnına koyarken veda bu seni, yüzüme bu türlü bakmayacaktım.
Bu tür bakmayacaktım. Elinize sağlık.
Evet.
Çok güzeldi.
Bir Uzman Koltukta programında daha birlikteyiz. ÖNGÜN Yıldırım hanımefendi ile e, yine çok güzel, ağzına sağlık, e, güzel bir şiirle, duygu dolu bir e, namelerle e, birleştirdik.
Evet. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Şiiri seviyorum, şiire saygı duyuyorum.
Bugün ne kadar güzel. Biz de e, şiir okumanızı seviyoruz. O yüzden bu fırsatı değerlendirmek istedik.
Sağ olun. Teşekkür, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Yoğun bir e, gündem geçiriyorum.
Gündem geçiriyorsunuz.
Gündem, evet, hareketli günler.
Hı hı.
Tiyatroydu, işte koro çalışmasıydı, eş dost ziyaretiydi derken günler geçiyor.
Eş dost ziyaretiyle. Ne güzel, ne güzel. Ben istiyorum ki e, bugün aslında e, bazı kelimeler e, böyle çok e, anlamını e, yaşayarak söylemek zor olan, mesela sağlık olsun. İnsan sağlığını kaybettiğinde anlamını e, düşünerek daha iyi kurabiliyor cümleyi.
Doğru, doğru.
Çünkü yaşıyor bunu.
Ee, ancak yaşandığı zaman onun kıymeti olabiliyor ama toplumun en önemli unsurlarından bir tanesinin bence, bilmiyorum katılırsınız, ve en yüksek duygulardan, en yüksek e, toplumu inşa edecek yapılardan bir tanesinin saygı olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Saygı. E, maalesef toplumda bu yitirilmeye başlıyor.
Hem de fazlasıyla.
Evet, insanın hatta bazen kendine saygısı da gidiyor o derece. Ee, bu konuda biraz konuşsak.
O kadar çok ki, o kadar geniş ki bu alan, saygı, trafikte saygı, insana saygı, çocuğa saygı, kuyrukta sıra beklemede saygı, ne bileyim o kadar çok ki yelpaze geniş ki.
Hı hı. Evet. Saygı. Evet. Aslında belki şunun altını özel koymak lazım. Sevgi denen şeyin saygı olmadan olmayacağını iyi anlatmak lazım.
Saygı sevgiyi getirecek zaten.
Saygı gittiyse, saygı gittiyse sevgi yok. Sanki birbirinden farklıymış gibi.
Yok, kesinlikle yok, kesinlikle yok. Saygı varsa ardından sevgi ister istemez geliyor zaten.
Evet.
Bir insanı uzaktan görüyorsunuz, sevmiyorsunuz hemen.
Hı hı.
Ama onu tanıdıkça, ona saygı duydukça, onunla muhabbet ettikçe saygı duyuyorsun. Saygı duydukça da sevmeye başlıyorsun.
Başlıyorsun. Evet.
Hayranı oluyorsun o kişinin mesela.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Onun gibi saygı sevgiyi getiriyor kesinlikle.
Evet. O zaman e, zaten bunu şeylerde görüyoruz. Gelişmiş toplumlarda görüyoruz. Saygı olduğu zaman değil mi? Birbirine asansörde deniyor. Yani asansörde gülümsüyor, selam veriyor.
Evet, evet.
Ona selam veriyor. E,
Engelli orada bekliyor, hamile bekliyor.
evet.
Bir an önce asansöre sıkışmaya çalışıyor mesela.
Evet. Evet.
Hastanelerde çok yaşanıyor bu olay.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ziyaretçi geliyor mesela, üst kata ziyaret edecek hastası var.
Hı hı.
Ama o kapıda hasta olanı, engelli olanı veya hamile olanı hiç aldırış etmeden direkt e, kendi binmek istiyor asansöre.
Evet. Şimdi buradan bir tane şey daha koydunuz ortaya. Bencillik giriyor değil mi? Saygı olmadığı zaman bencillik.
Evet, tabii ki
Böyle yavaş yavaş seyircilerimize bunu sıralayalım. Şimdi birinci koyduğunuz siz bencillik.
bencillik.
Saygı olmadığı zaman bencillik. Bencillik olduğu zaman zaten o toplum yaşanası hale gelmez.
Yani
Evet. Toplum olmaz.
toplum olmaz.
Evet. Toplum olmaz.
Çok doğru söylediniz.
Ee, şimdi ikinci koyacağımız şey ne olabilir? Ee, bencillik dedik. Tabii ki e, bunun içerisine belki o empati duyguları falan, bakın alt başlıklarda neler açılabilir aslında. Yani neler açılabilir değil mi?
Yelpaze gibi açılır. Çok açılır hem de.
Yelpaze gibi açılabilir ama e, saygının olmadığı yerde bencillik olduğunda işte o zaman zaten büyük sıkıntı vardır. Şu anda aslında yaşadığımız şey de bu değil midir? Yani birçok yerde yaşadığımız şey insanların çok bencilce hareket etmesi saygıyı kaybettiğini gösteriyor.
Saygıyı kaybettiği için bencillik artıyor.
Biraz incelediğin zaman orada saygı olmadığını görüyorsun.
Bencillik arttığı için Hı hı. İkinci olarak ne koyabiliriz? Böyle mesela şimdi bencillik koyabiliriz. Saygıyı yitirdiğimizde bencillik olmaya başlıyor. İkinci, çatışmaların artık e, şiddetli hale çatışmalar başlıyor. Özellikle e, ikili ilişkilerde, eşler ilişkileri, aynen.
Sabır. Sabır.
Evet. Evet.
Yani e, trafikte mesela birbirine ben geçeceğim, sen geçeceksin kavgası.
Hı hı. Hı hı.
İnsanlarda sabır kalmamış. Pimi çekilmiş bomba gibiler.
Saygı olsaydı sabrı getirecekti.
Tabii ki.
Değil mi?
Tabii ki.
Evet.
Saygı duysaydı sabrı getirecekti.
Getirecekti.
Saygı duymadığı için
Sabrı getirecek.
temelinde benlik de yatıyor, ben, bencilik de yatıyor.
Tahammülsüzlük geliyor. Tahammülsüzlük gelince şiddet de artabilir.
Şiddet artıyor bu sefer.
Artabilir.
Levyeyi alıp çıkıyor adam.
Değil mi?
Görüyoruz haberlerde.
Şimdi bencillik, e, tahammülsüzlük, sabır dediğimiz şey ikinci, e, şöyle bir zemine oturtalım. E, burada güzel mesajlar verelim istiyorum.
Evet.
E, üçüncü olarak da e, bu söylediğiniz bu iletişim kazaları dediğimiz mevzuya giriyor zaten. Büyük bir çatışma. O zaman anlaşamama. Mesela ikili ilişkilerde bu çok fazla değil midir? Yani <laughs> komşuluk ilişkilerinde, arkadaşlık ilişkilerinde, eş ilişkilerinde değil mi?
Alttan alma yok. Sabrın ötesinde. Nezaket yok. Evet. O kadar çok ki.
Evet, evet, evet. Maalesef.
Sıralamaya kalksak.
Şimdi e, burada şunu da görüyoruz. E, mesleğe saygı da azalmış oluyor. Biz bir eğitimci olarak, öğretmenler olarak bunu çok konuşuyoruz. Bazen e, veliler falan yani mesela ne yapıyor?
Evet. Öğretmene saygı yok.
Saygıyı kaybettiğinde meslek icra edilemez hale dönüşebiliyor.
Edilemez hale geliyor.
Aynı şey hekimler için geçerli. E, burada dediğiniz saygı unsurları kalktığında, tahammülsüzlük olduğunda falan olduğunda bu sefer bakıyoruz hastanelerde e, doktora karşı bir şey oluyor.
Şiddet oluyor.
İşte şiddete doğru gidiyor.
Sabır olmadığı için.
Sabır olmadığı için, saygı duyulmadığı için, mesleğe saygı duyulmadığı için. E, bakın bu mesleklerin de körelmesini sağlıyor. Üçüncü çıkan mesleklerin de dönüyorsunuz değil mi?
Tabii ki, evet. Severek işini yapamaz hale geliyor insanlar.
Dönüyorsunuz. Aynen buraya geliyor. Yani severek işini yapamaz hale geliyor.
Evet.
Aslında e, sevgili seyirciler, saygı diyoruz ya, ya çok böyle altı şey gibi altını dolduruyoruz şu anda. Bir kelime gibi duruyor böyle saygı sanki birine merhaba diyor.
Hı hı. Evet. <chuckles> O değil işte.
Hayır, onunla değil. Altını dolduruyoruz.
Evet, evet. O kadar çok şey var ki.
Şu an e, saygı kadar. Zaten saygıyı çektiğinizde aşağıdan bir saygıyı çektiğinizde yukarıdan her şey takır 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 dökülmeye başlıyor.
Dökülüyor.
Ee, enteresan e, artık toplumsal facialara e, Allah korusun e, cinayetlere, şunları bunlara falan kadar gidiyor.
Yol açıyor. Evet, cinayetlere kadar gidiyor. Karı koca arasında saygı yok.
Evet.
Anne Baba evlat arasında saygı yok.
Evlat arasında saygı kayboluyor.
Ee, şimdi Ramazan yaklaşıyor. Fırınlarda çok rastlarım ben.
Evet, evet.
Pide kuyruğu falan. İşte otobüse binme, bir an önce evime varayım e, diye.
Evet, evet. Evet, saygı.
E, o kuyrukta sırada bekleme olayında da çok saygısızlıklar var mesela.
Hı hı, hı hı, hı.
İşte yine sabra geliyor.
Evet, sabrı geliyor, saygısızlık.
Yine alttan almak gerekiyor.
Evet.
E, saygı duymak gerekiyor yani.
Görüşlere saygı mesela, örneğin fikirlere saygı. Onlar da tabii ki o hiç gitti artık.
O hiç yok artık, kalmadı.
Ee, yani e, aynı düşünmeyebiliriz ama saygı duymak bu bambaşka bir şeydir.
Eskidenmiş onlar. Tabii ki renkler ve zevk, zevkler tartışılmaz demişler mesela büyükler.
Ee, kesinlikle. Evet, evet, evet.
Ee, onun için onun fikrine de saygı duymak zorundasın. Ee, tarzına da saygı duymak zorundasın.
Hı hı.
Ee, senin sevdiğini yapmak zorunda değil ki karşındaki insan.
Hı hı.
Onun bir tarzı vardır. O öyle davranır, öyle giyinir, öyle hareket eder. Sen de farklı hareket edersin.
Kesinlikle. Evet.
Onun için karşındaki kişiye de saygı duymak gerek.
Kesinlikle. Ee, bencillik dedik, tahammülsüzlük, saygıyı çektiğimizde devrilecek domino taşlarından bahsediyoruz.
Hı hı, hı hı. Evet.
Ee, bencillik dedik, e, sabır dedik, o tahammülsüzlük denilen şeyle gelen infiallerden bahsettik.
Sabır dedik. Evet.
E, mesleklere olan saygıların tabii ki kaybolmasından bahsettik. E, bir de sadakat duyguları dediğimiz ki önemli duygulardan bir tanesinin de kaybolması anlamına geliyor.
Evet. Çok önemli hem de. Çok önemli.
E, bunlar da şey yapıyor, e, zedelenmeye başlıyor. Bakınız e, her, her şey bir saygıyı aşağıdan çekmenizle başlıyor.
Başlıyor.
Tıkır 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 dökülmeye başlıyor. Saygı deyip geçmemek gerekiyor.
Kesinlikle.
E, saygı çok önemli bir şey. Gelişmiş toplumun ya da insan olmanın ya da medeniyet dediğimiz şeyin, medeni insan olma dediğimiz şeyin belki de en birinci unsuru. Yani saygı, görüşlere, fikirlere saygı.
Saygı.
Ee, o zaman bütün bunların yanında siz yaşamaktan da keyif alıyorsunuz. Çünkü saygı duyuyorsunuz, saygı veriyorsunuz, saygı duyuyorsunuz. Saygı duyduğunda e, sevgi oluyor. O zaman tabii hani diyorlar asansöre bindiğinde a, gittim işte e, turistik bir şeye veya başka bir ülkeye gittim, asansöre bindim, işte gülüyorlardı, selam veriyor.
Hı.
Çünkü saygıdan geliyor o. O kültür saygılıktan, saygıdan geliyor.
Tanımıyor oysa ki, değil mi? Aynen öyle, kesinlikle.
Yaşamaktan mutlu, mutlu.
Mutlu, mutlu.
Ee, bir araştırma yapılmış.
Hayatından memnun.
Türkiye'nin e, yani dünya sıralaması üzerindeki e, mutsuzluk e, şeyini incelemişler.
Hı.
O kadar geride bir ülkeyiz ki mutsuz olarak, mutsuz bir ülke olarak çok gerideyiz.
Türkiye olarak.
İşte bakın bunun sebebi de o aşağıdan çektiğiniz Saygıyı önemsemediğiniz bir şeyin tıkır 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 yıkılmasıyla oluşan bir şey. Mutsuzluk getiriyor.
Şimdi tatile gidiyoruz. Sizler de çok rastlıyorsunuzdur. Ecnebiler diyelim.
Hı hı.
Hi diyor, hello diyor mesela dilince.
Evet.
Selamlıyor gülerek ama. Evime geliyorum, apartmana giriyorum. Aynı binada oturduğum insan, iyi akşamlar diyorum. Böyle duruyor.
Evet.
Kendi milletimiz ya, aynı çatı altında yaşadığımız insanlar.
Evet, saygı duymayı unutunca artık öcü olmaya başladık.
Ha? Evet.
Ne gerek var demeye başladık. Bir başlık daha açalım mı? Buradan da aslında bencillik, bencillikten sonra da menfaat da geliyor.
Tabii. Gel.
Menfaatperest artık şöyle oluyor, bu şöyle kullanılıyor. Menfaati varsa selam veriyor veya menfaati varsa şey yapıyor.
Değil mi? Evet. Ne acı bir şey ama.
Menfaati yoksa yok e, orada. E, bu, bu, bu sefer bunu da getiriyor.
İlişkiyi anında kopartıyor menfaati yoksa.
Kopartıyor, kopartıyor.
Evet. Çok acı.
Evet, evet çok acı, çok acı maalesef.
Ve daha da kötüye gidiyor. Nasıl engel olabileceğiz bunlara?
Evet. Bence insanın e, ahlaki değerler dediğimiz değerlerinin artık bu ülkede anlaşılması gerekiyor. Ahlak her şeyin üstünde olması gerekiyor.
Evet.
Ee, yaşadığımız depremde şunu gördük. Ee, işte binalar, binalar, hayır bu memlekette bina sorunu değil, ahlak sorunu var.
Ahlak sorunu var.
Ahlak sorunu var. Ahlakı düzeltseniz bina zaten düzelecekti.
Ev yıkılmış, <laughs> viran olmuş.
Zaten yıkılacak.
Başka şehirlerden hırsızlık için gidiyor insanlar ya.
Evet, kesinlikle. İşte ahlak sorununun bir tepedeki bir numaralı ögesi, bugün bahsettiğimiz budur zaten, saygı.
Evet, saygı.
Saygı ahlaktaki en önemli ölçülerden bir tanesi.
Ölene dahi saygımız yok.
Ölene bile saygımız yok. Aynen.
Maalesef.
Kendimize saygımızı da yitirdik.
Yitirdik.
Yitirmeye başladık. Yani özellikle yeni gelen e, jenerasyon e, o saygıyı göremeyince, başkalarından göremeyince, kendinde göremeyince değersizleşme dediğimiz şeyin, çünkü saygı insanı değerli yapıyor.
Başladık yani, evet. Tabii ki.
Değersizleşme, bakın bir tane daha koyduk, izleyenlerimiz şey yapıyor. Değersizleşme, insanın değersizleşmesi, saygı insanı değerli hale dönüştürür. Değersizleşmeye götürürse işte o zaman değersiz bir çocuğun ya da öyle gelişmiş artık çocuk, yani değersiz, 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 sonra değersizleşen birinin artık ne düşünecek?
O zaman kötü. O ebeveyn, ebeveynlerin yetiştirdiği çocuklar nasıl olacak o zaman?
Nasıl olacak o zaman? Aynen.
Yine en çok görev anne babalara düşüyor herhalde.
Evet.
Anneannelere, dedelere, babaannelere.
Bu memlekette e, ülkemizde bence saygının e, Yani artık müfredatlarda biraz daha mı ele alınmalı, e, birçok yerde daha mı önemsenmeli ama e, bu şeyin ahlaki değerlerin her şeyin üstünde olduğu e, anlatılıp o saygının da bunun tepede bulunduğunu e, daha çok vurgulamamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Benim dönemimde e, deneme okuluydu sanıyorum okulumuz.
Bir şeylerin iyileşmesi için.
E, ortaokul üç yıl, orta bir, orta iki, orta üç. Biz şey e, gördük orada. Güzel konuşma ve yazma dersi gördük.
Aha,
Ahlak dersi gördük. Din kültür dersi gördük. Yani din kültürü ve ahlak dersi ikisini bir arada değil.
tabii.
Güzel konuşma ve yazma dersi görmüştük, hiç unutmam. Çok da şeyler kattığını düşünüyorum bana. Ee, haftanın iki günü mü, üç günü mü o ders işlenirdi. Ahlak dersi işlenirdi. Din dersi ayrıca işlenirdi.
Zaten din içerisinde ahlakın bence farz olması lazım.
Şimdi ahlak dersi var mı bilmiyorum.
Yani ahlakın esas dinde bir numara farz olması lazım değil mi?
Yani
Yani dolayısıyla dolayısıyla yani ayrı, ayrıymış gibi düşünmemek gerekiyor.
ahlak olursa din zaten olur.
Yani e, din kültürü ve ahlak bilgisi değil de ve ayrı gibi yani.
Evet, ayrı gibi.
Değil, ayrı gibi değil ya.
Biz onu ayrı ayrı işlerdik ama işte o zaman.
Beraber aslında ikisi birlikte yani böyle e, e, bu da e, tekrar söylemek lazım bunu.
Ama o ahlak dersinde saygıyı da işlerdik işte biz. Onu demek istiyorum.
Aynen. Tekrar söylemek lazım bunu. Evet.
Söylemek lazım. Şu an var mı öyle ahlak dersi müfredatta bilmiyorum. Pek bir ahlak dersi yok sanıyorum.
Yani e, ders e, ders tabii bir de öğreti olarak yapılması gereken bir şey. E, öğreti dediğimiz şey yani daha hani küçük çocuğun okul yaşantısı içerisinde bunu yaşayarak e, öğrettirmek gerekiyor.
Hı hı. Ve ilkokulda öğrenmesi gerekiyor aslında.
Bazen evet, evet, evet.
Kalıyor çünkü.
Yaşatı, uygulamalı. Yani uygulamalı, uygulamalı olması gerekiyor.
Uygulamalı. Evet. Evet.
Ee, bu da tabii bir tespittir. Biz de bugün böyle bir saygıyı konuşalım istedik. Çünkü saygı kelimesi böyle içi boş bir kelime değil.
Çok derin aslında.
E, ve sadece e, saygı bir kafa bükme anlamında da değil.
Değil. Düğme ilikleme anlamında da değil.
E, anlamında da değil. Bunu açmak istedik. Çok önemli olduğunu anlatmak istedik.
Evet. Kesinlikle çok önemli.
Bugün bunu vurguladık. E, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz.
<laughs> Güzel konulara değiniyorsunuz.
Ee, evet, evet.
Ee, YouTube kanalından bakıyorum, izliyorum konuklarınızı.
Ya evet, sağ olunuz.
Çok değerli konuklar ağırlıyorsunuz.
Sağ olun. Siz de öyle. Biz de sizi konuk etmekten her zaman mutluyuz.
Emeklerinize sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Çok sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim.
Bir başka programda görüşmek dileğiyle.
Saygıyla kalın efendim.
Hoşça kalın.